Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda F klavyede yazı yazarken temel duruş, oturuş ve parmakların klavye üzerindeki yerleşimlerini göstereceğiz. Öncelikle koltuğa oturduğumuzda ayaklarımız yere değmeli ve şekilde görüldüğü üzere doksan derecelik bir açıda bulunmalı. Her iki ayağımız birbirine paralel vaziyette ve ileri şekilde uzatılmış olmalı. Kollarımızı ve bileklerimizi klavye üzerine yerleştirirken şekilde görüldüğü üzere doksan derecelik bir açıda bulunmalı ve bileklerimizi ne aşağı ne de yukarı kaldırmamamız gerekiyor. Bileklerimiz kol hizasında düz bir şekilde olmalı ve parmaklarımız tuşlar üzerine dik bir şekilde doksan derecelik bir açı ile inmeli. Yani yuvarlak bir cismi tutar gibi kartal pençesi şeklinde inmeli. Şekilde görüldüğü üzere parmaklarımızın nizami bir şekilde klavye üzerinde yerleşimi böyle olmalıdır. Parmaklarımız doksan derecelik açı yakalamalı. Her iki baş parmağımız klavye üzerinde birbirine paralel, hafifçe kır, kıvrık vaziyette ve ileri uzanmış bir şekilde durmalı. Diğer parmaklarımız temel sıra üzerinde bulunmalıdır. Şimdi ise arkadaşlar F klavyede temel sıra üzerinde parmakların yerleşimini göreceğiz. Klavye üzerinde A ve K harflerinde çentikler bulunmaktadır. Bu çentikler klavye üzerine parmakları yerleştirirken sol ve sağ işaret parmaklarımızın yerini gösterir. Temel sıra F klavyede A'dan başlayarak sol tarafta A, E, I, U, sağ parmak sağ elde K, M, L ve Y harflerinden oluşur. Parmaklar başta belirttiğimiz üzere sol işaret parmağımız A'nın üzerinde, sol orta parmağımız E'nin üzerinde, sol yüzük parmağımız İ'nin üzerinde, sol serçe parmağımız U'nun üzerine yerleştirilir. Ee, sağ işaret parmağımız K'nin üzerine, sağ orta parmağımız M'nin üzerine, sağ yüzük parmağımız L'nin üzerine, sağ serçe parmağımız Y'nin üzerine konulmak suretiyle temel sıralara parmaklarımız yerleştirilir. Parmaklarımızı yerleştirirken kollarımız doksan derecelik açıda olmalı ve bileklerimiz düz olmalıdır. Aşağı ya da yukarı kıvrılmamalı, yükseltilmemelidir. Parmaklarımız doksan derecelik açıda tuşlara dik bir şekilde vuracak düzeyde olmalıdır. Baş parmaklarımız boşluk tuşu üzerinde birbirine paralel, ileri vaziyette klavye tuşu üzerinde dokunur vaziyette bulunmalıdır.
Şimdi de arkadaşlar boşluk tuşunun kullanımı ve temel sıradaki harflere vuruş tekniğini göreceğiz. Boşluk tuşunu e, yazı yazarken kelimenin son harfi klavyemizde sol tarafta bitiyor ise sağ baş parmağımız ile, yazdığımız kelime sağ tarafta bitiyor ise sol baş parmağımızı kullanmak suretiyle vururuz. A harfine sol işaret parmağımızla ani vuruş yaparak dik bir şekilde vuruş yapabiliriz. A harfine vuruş yaptıktan sonra sağ baş parmağımız ile boşluğa basarız. K harfini kullanırken sağ işaret parmağımızla vuruş yaparız ve vuruşlarımız ani ve dik bir şekilde olmalı. K harfine vuruş yaptıktan sonra boşluğu sol baş parmağımız ile bırakırız. E harfine vuruş yaparken sol orta parmağımızı kullanırız ve vuruşlarımız dik, ani olmalı. E harfine vuruş yaptıktan sonra boşluk tuşuna sağ baş parmağımız ile vururuz. M harfine sağ orta parmağımız ile vuruş yaparız ve vuruşlarımız dik, ani olmalı. M harfine vuruş yaptıktan sonra boşluk tuşunu sol baş parmağımız ile bırakırız. İ harfine sol yüzük parmağımızla vuruş yaparız ve vuruşlarımız dik olmalı ve ani olmalıdır. İ harfine vuruş yaptıktan sonra boşluğu sağ baş parmağımız ile basarız. L harfine sağ yüzük parmağımızla vuruş yaparız ve L harfine vuruş yaptıktan sonra sol baş parmağımız ile boşluk tuşuna basarız. U harfine sol serçe parmak ile vuruş yaparız ve vuruşlarımız ani olmalı. Boşluk tuşuna ise sağ baş parmağımız ile basmalıyız. Y harfine sağ serçe parmağımızla basmalı ve vuruşlarımız ani olmalıdır. Y harfine bastıktan sonra boşluk tuşuna sol baş parmağımız, baş parmağımız ile basmalıyız. Evet arkadaşlar, temel sıradaki harfleri, boşluk tuşunu ve vuruş tekniğini görmüş olduk. Temel sıra dışındaki harflere nasıl vurulduğunu görelim. Ü harfi. Ü harfine sol işaret parmağımızla basarız. Ü harfine bastıktan sonra parmağımızı tekrar temel sıradaki yerine getiririz. T harfi. T harfine sağ işaret parmağımızla basarız. Vuruş yaptıktan sonra tekrar temel sıradaki yerine getiririz. I harfi. I harfine sol işaret parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra tekrar temel sıradaki yerine getiririz. R harfi. R harfine sağ işaret parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra tekrar eski yerine getiririz.
O harfi. O harfine sol işaret parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine getiririz. D harfi. D harfine sağ işaret parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine getiririz. Ç harfi. Ç harfine sol işaret parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra temel sıradaki yerine parmağımızı geri getiririz. Z harfi. Z harfine sağ işaret parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. C harfi. C harfine sol işaret parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. S harfi. S harfine sağ işaret parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra temel sıradaki yerine geri getiririz. N harfi. N harfine sağ orta parmak ile vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra temel sıradaki yerine geri getiririz. Yumuşak G harfi. Yumuşak G'ye sol orta parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. H harfi. H harfine sağ yüzük parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. G harfi. G harfine sol yüzük parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. P harfi. P harfine sağ serçe parmağımızla vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. F harfi. F harfine sol serçe parmağımız ile vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımız temel sıraya geri getirilir. V harfi. V harfine sol orta parmağımız ile vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. B harfi. B harfine sağ orta parmağımız ile vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. Ö harfi. Ö harfine sol yüzük parmağımız ile vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. J harfi. J harfine sol serçe parmağımız ile vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz.
Ş harfi. Ş harfine sağ serçe parmağımız ile vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. Temel sıra dışındaki harflerin kullanımını gördük. Şimdi ise noktalama işaretlerinin kullanımını görelim. Nokta tuşu. Nokta tuşuna klavyemizde sağ yüzük parmağımız ile vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmağımızı temel sıradaki yerine geri getiririz. Virgül tuşu. Virgül tuşuna sağ serçe parmağımız ile vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra temel sıradaki yerine parmağımızı geri getiririz. Shift tuşu. Shift tuşunu klavye üzerinde büyük harf yazmak istediğimizde kullanırız. Yazmak istediğimiz büyük harf klavyenin sol tarafında ise sağ shift tuşu, sağ tarafında ise sol shift tuşunu kullanırız. Örneğin A harfini büyük yazmak istediğimizde sağdaki shift tuşuna sağ serçe parmağımız ile basılı tutarak A'ya vuruş yapıp tekrardan klavyedeki yerine geri getiririz. K harfini büyük yazmak istediğimizde sol serçe parmağımızı sol shift üzerine basılı tutup K'ye vuruş yaptıktan sonra klavyedeki yerine tekrar parmağımızı geri getiririz. İki nokta tuşu. İki nokta tuşuna sol serçe parmağımızla shift tuşuna basılı tutarak sağ yüzük parmağımızla nokta tuşuna vurmak suretiyle vuruş yaparız. Vuruşumuzu yaptıktan sonra her iki parmağımıza temel sıradaki yerine geri gelir. Noktalı virgül tuşu. Noktalı virgül tuşuna sol serçe parmağımızla shift tuşuna basılı tutularak sağ serçe parmağımızla virgül tuşuna basarak vuruş yaparız. Vuruş yaptıktan sonra parmaklarımız temel sıradaki yerine geri gelir. Caps Lock, büyük harf kilitleme tuşu. İki ya da daha fazla harfi büyük yazmak istediğimizde Caps Lock tuşunu kullanırız. Bu tuşa sol serçe parmağımız ile bir kere basarız ve temel sıradaki yerine geri getiririz. Tekrar bastığımızda harfler küçük yazmaya devam eder. Enter, giriş tuşu. Yazı yazarken satır atlamak istediğimizde Enter tuşunu kullanırız. Bu tuşa sağ serçe parmağımız ile vuruş yaparız. Tab tuşu. Yazı yazarken paragraf bırakmak istediğimizde Tab tuşunu kullanırız. Bu tuşa sol serçe parmağımız ile basarız.
Şimdi ise Backspace sil tuşunun kullanımını göreceğiz. Backspace tuşuna sağ serçe parmağımızla vuruş yaparak kullanabiliriz. Yazı yazarken hatalı yazdığımız kelimeyi fark ettiğimizde sağ serçe parmağımızla anında Backspace tuşuna basarak silme tuşunu kullanabiliriz. Backspace tuşuna bastıktan sonra parmağımızı tekrar eski haline getiriyoruz. F klavyede rakam tuşlarının yazımını görelim. Bir rakamı. Bir rakamına sol serçe parmağımız ile vuruş yaparız. İki rakamı. İki rakamına sol yüzük parmağımız ile vuruş yaparız. Üç rakamı. Üç rakamına sol orta parmağımız ile vuruş yaparız. Dört rakamı. Dört rakamına sol işaret parmağımız ile vuruş yaparız. Beş rakamı. Beş rakamına sol işaret parmağımızla vuruş yaparız. Altı rakamı. Altı rakamına sağ işaret parmağımız ile vuruş yaparız. Yedi rakamı. Yedi rakamına sağ işaret parmağımız ile vuruş yaparız. Sekiz rakamı. Sekiz rakamına sağ orta parmağımız ile vuruş yaparız. Dokuz rakamı. Dokuz rakamına sağ yüzük parmağımız ile vuruş yaparız. Sıfır rakamı. Sıfır rakamına sağ serçe parmağımız ile vuruş yaparız. Evet arkadaşlar, F klavyede tuşların kullanımını ve vuruş tekniğini görmüş olduk. F klavyede yazı yazarken e, öncelikle temel tekniklerimize dikkat etmeliyiz. Bu temel teknikleri kısaca özetlemek gerekirse her iki ayağımız da yere basmalı ve birbirine paralel olmalı. Yazı yazarken kolumuz ve dirseğimiz doksan derecelik açıda bulunmalı ve bileğimizi yukarı aşağı kırmamalı ve düz bir şekilde tutmalıyız. Tuşlara vururken vur, e, parmaklarımız tuşa dik vurmalı, dik basmalı ve yuvarlak bir cismi tutar gibi kıvrık olmalıdır. Boşluk tuşunu kullanırken yazacağımız kelimenin son harfi sağ elimizde bitiyor ise sol baş parmağımızda, yazacağımız kelimenin son harfi sol elimizde bitiyorsa sağ baş parmağımızda vuruş yapmalıyız. Evet arkadaşlar, şimdi de bu öğrendiğimiz tekniklerle e, uyumlu olarak size bir örnek metin çalışması yapalım.